Arkadaşlar merhaba. Bugün e, fide dikimlerini yapacağız. E, fidelerimiz domates fidesi, pembe domates ve normal sırık domates. E, pembe domatesimiz çift aşılı, sırık domatesimiz tek aşılı. E, yaklaşık e, yirmi tane sırık domates normal, beş tane de pembe domates, e, on beş yirmi tane de biber fidesi aldık. E, biz aşama aşama dikeceğiz. Yani bugün yirmi tane, üç beş gün sonra bir yirmi tane daha, üç beş gün sonra bir yirmi tane daha. O şekilde ticari amaçla yapmadığımız için böyle aralık aralıklı dikiyoruz. Ee, hani soğuk yakar mı yakmaz mı veyahut da olacak mı olmayacak mı diye buralarda şey dana dişleri falan da çok oluyor. O yüzden dolayı hani kaybetmişken hepsini kaybetmeyelim diye. Bu yüzden dolayı aşama aşama dikiyoruz. Ve hem de hasadını yaparken aşama aşama toplamış oluyoruz. Bu şekilde e, fide dikimlerine geçelim. Geçen hafta ben burayı gübrelemiştim. Sonrasında da böyle bir e, karık yaptım. Şu şekilde tam belli oluyor mu bilmiyorum ama karıklar yaptım. Bunların ölçüleri şu şekilde. E, şu iki karık arası kırk santim. Böyle boydan boya da on metre zaten. Yani e, şu enlemesinde üç metre. üç metreye üç tane karık yaptım. Sonrasında e, bunları hizalamak için karıklar yaparken düzgün olsun diye şu şekilde ipler çektim. İplere de e, dikeceğim fide aralıklarını elli santime ayarlayarak şu şekilde e, kelepçeler vardı. O kelepçelerden taktım. Şimdi de fide dikimlerini gerçekleştireceğim. E, fidelerimizi de işte elli santim aralıklarla dikeceğiz. Şimdi öncesinden biraz su verdim. Diktikten sonra da can sularını vereceğim. Bu şekilde şimdi fide dikimlerine geçelim. İlk tek aşılı sırık fidelerimizi dikeceğiz. Bunları çıkartırken çok dikkatli olmamız lazım. Şu gövdeden değil de kotiledon, çenek yapraklardan, yani ilk çıkan yapraklardan tutup çıkartırsak, oralardan tutarsak daha sağlıklı olur. Fidemizdeki kök gelişimiz de gayet güzel. Şimdi burayı bir çubuk yardımıyla açıyoruz. Ben açmıştım burayı daha önce. Şöyle bir Şöyle bir çubuk yardımıyla açıyoruz. Veyahut da fide dikme aparatları falan da var. Hangisini tercih ederseniz. Çukurumuzu açtıktan sonra tam e, fidenin toprağını, yani şu torfu geçmeyecek şekilde, sıfır bir şekilde bu şekilde gömüyoruz. Az bir şey de bastırıyoruz ki hava almasın diye. Bu şekilde yaptıktan sonra fide dikimimiz bitmiş oluyor. Birazdan da can suyu vereceğiz zaten. Gördüğümüz gibi fidelerimizi diktik. Sıra boyunca yirmi tane fide aldı. Aralarını ellişer santim yaptım. Bu şekilde. Bunları dikmeden önce bir sulamıştım zaten. Şimdi de can suyu vereceğim. Hepsini azar azar. Ondan sonra tam tuttuktan sonra da şu karıklara su veririz. Tamamen sulanır. Bu şekilde. Ee, karıklarımızın birisine sırık domates, tek aşılı sırık domates. Birisine pembe domates çift aşılı almıştım oraya da. Diğerine de yarısına çeri domates, yarısına da artık ne olursa ondan dikeceğiz. Ee, şu tarafa da salatalık fidesi ile biber fidesi olacak. Bu şekilde. Şimdi can suyunu vermeye geçelim. Bismillah.